İlk önce hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Minecraft serisine başladım. Dediğim gibi aboneler düştü. yüz otuz abone şeyi demiştim canlı yayında. Ben hala video atmaya devam edeceğim. Şey, eğer hala iki üç günde hala abone artışı gözlenmezse o zaman bu yapılandırmayı yapacağım. Neyse, bu seri, yeni seriye başladık. Maalesef ben evleri yaptım, bayağı geliştim falan. Video, videonun kayıt sorunundan dolayı bu iş kötü oldu. Hatta köpek falan oldu. Game moda geçmedim arkadaşlar. Bunların hepsini, şunları falan kulelerden topladım. Mesela şu diamond kılıcı da şeyden, hani boss'un oradan boss'la savaştım ve diamond kılıç aldım. Bugün kuleye gideceğiz arkadaşlar. Yatalım ilk önce. Şöyle diamond kılıcımızı yapalım. Setlerimiz tam ama kaskımız şey oluyormuş. Azalıyormuş. Yapar mıyız? Yapmaya da pek gerek yok. Başka şu kuleyi ben hall... Evet arkadaşlar geldik. Çok sakat yerde. Şurada. Ha doğru ya, ben şeyleri açacaktım. Ve oyun modunu böyle hemen anında geldi ha. Hemen kazalım burayı. Üstten gitmez değil mi? Tam tohumlar güzel oluyor en azından. Şey yaparız falan filan. Çiğ domuz değil de. Hı. Tamam tamam abim, gelmeyin ya. Bekleyin, ben geleceğim sizi teker teker öldürmeye. Siz geliyorsunuz. Bak şu iskelet çok yaman. Hemen kazmayla kazarsak. Bak. Gerek yok. Güzel çıkmadı herhalde buradan. Hemen. Aha, direkt saldırıyorlar arkadaşlar. Tamam tamam, saldırmayın be. Geleyim mi? Örümcek istilası. Oo, bir de yukarıdan düşüyorlar arkadaşlar. Damage yiyoruz şu an bayağı. X P kasmak için birebir yukarıdan düşüyor değil mi? Tamam.
Tamam. Kömür olur. Başka güzel bir şey yok. Hemen ne olur ne olmaz diamond kılıcımızı şey yapalım. Ya hepsi birden gelince güzel olmuyor. Direkt bodozlama doluyorlar yalnız. Ulan dur daha öldürmeden ne geliyorsunuz? Daha spawner'ı kırmadım. Şap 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 diye düşüyorlar. Elma tamam. Açtığımız için güzel bir şey. Ya. Siz bu tepeden düşüyorsunuz değil mi? Aynen. Dur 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 dur. Dur. Gelin gelin buraya. Bak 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 örümceğe bak. Gerçi çıkamıyoruz ki biz burada. Bu iskeletin leşinden. Hemen. Çok seri bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyorum. Şey yapacağım. Hemen barışçılığı alacağım. Yoksa itemlarımı kaybetmek istemiyorum. Hiç gerek yok. Sadece bu, bu yeri böyle geçeceğim. Çünkü aşırı şey var. Buradaymış. Tamam. Meşe fidanına gerek yok. Mantara gerek yok. Çünkü evet kafamız kırılmış. Hemen kolaya alalım. Evet. Bu örümcekleri arkadaşlar tepeden öldürüyor. Aha, küçük zombi. Bir sürü şeyler, leşler olduğu için. Of, şu örümcekler yüzünden.
Artık kıracağım arkadaşlar. Ve bizi bir alta düşürdü. Ölüyoruz. Bu örümcekler yüzünden öleceğiz arkadaşlar. Noob'um ben. Bunu da size söyleyeyim. Ama bayağı açlıktan öleceğiz biz. Canımız da olsun. Bilirsiniz ben P V P şeyinde ve parkurlarda noob'umdur.
Ne oldu şimdi? Evet, crash hatası verdi.
Evet arkadaşlar, büyük bir kasmadan sonra geldim. O yüzden dolayı da özür dilerim. Crash, crash it dedi. Bilgisayarım çok dandik. MacBook Air. O yüzden dolayı sizlerden özür dilerim. Düşük performans verdiğim için hem noob'um hem de bilgisayar noob. O yüzden bir süre şeyde savaşmayacağız. Çok hasar yiyoruz arkadaşlar. Zaten setlerimiz de bitiyor. Bir şey yok. Bu şeyi şey yapın arkadaşlar, yani affedin. Çünkü bilgisayarın şeylerinden crash falan filan verdiği için on üç altın çıktı. Tamam, tamam. Şimdi eve ışınlanalım. Hatta o zaman şeyi açalım mı? Boss çıkar mı ki? Çıkmadı. Hemen next bölümünde. Dediğim gibi çok kasıyor. Dandik bir bilgisayarım var. MacBook kadar dandiğini görmedim ben arkadaşlar. Eski bilgisayar bile bundan daha iyiydi. Windows X P'ydi. Bakın üç elmas, on iki, on üç altın. Altınımız bayağı oldu. Elmas şeyi, elmasları biriktirelim madem. Altın set yapalım arkadaşlar. Altın daha çok kırılıyor. Neyse bitireyim o zaman ben. Şöyle mi? Yok. Şöyle. Evet. Videomuzun giymesi lazım. Ha, şunu çıkartıp. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bir süre daha abone gelmezse ben yüz otuz aboneye kadar hala video çekmeyeceğim. Öyle bir şey hazırladım kendime. Bilgisayarımın şey iş, işlemcisi şeyleri falan düşük. MacBook olduğu için aşırı kasıyor. Oyuncu bilgisayarı yok bende. Ondan dolayı da özür dilerim. Çünkü şey maalesef MacBook Air kaç, iki bin on yedi mi neydi şeyi? Baya kötü performans veriyor. Neyse, videomuz bu kadardı.